İnsan nasıl Allahsız olur? Allah'ı unutur. Allah'a ihtiyaç hissetmez, Allah'ı zikretmez, Allah'ı şükretmez, onu tefekkür etmez, ona ibadet, itaat etmez. Yani bir insanın Allahsız olması için illa ateist olması şart değil. Yani ben Allah'a inanmıyorum demesi şart değil. Onun inanmaması zaten Allah'a bir zarar vermez yani. Ama bir yandan inandım deyip de Allah ile hiçbir işi olmayan bir insanın o inanmayandan farkı ne? Şimdi adamın biri geliyor diyor ki ben ateistim. Allah'a inanmıyorum. Haşa ve kella. Öbürü de diyor ki ben Allah'a imanım var, Allah'a inanıyorum. Allah var bir. Ama benim onunla bir işim yok, bir alışverişim yok. Fark ne dostlar? Bu adamla öbürü arasında bir fark var mı? O da namaz kılmıyor, bu da kılmıyor. O inanmadığı için kılmıyor, bu inandığı halde kılmıyor. O da oruç tutmuyor, bu da tutmuyor. O da haramdan sakınmıyor, öyle bir endişesi yok onun, bu da sakınmıyor. Peki nasıl ayırt edeceğiz biz bunları? Yani artık kelime oyunlarıyla birbirimizi kandırmayı bırakalım Müslümanlar. Demagojiden vazgeçelim. Böyle yapa yapa bütün gerçekleri elimizden kaybettik. Hakikatleri zayi ettik.